Evet, yeni serimize hoş geldiniz. Evet, yeni bir seri yapıyoruz. Kafası neden böyle bilmiyorum. Şey denedim orada. 3. Bunu arkadaşıma hediye edeceğim. <laughs> Buradan selamlar olsun. Onun en sevdiği rakamı 3 olduğu için ona yapacağım. Buradan Hesna sana selamlar yolluyorum. Evet. Hazır mısınız? 1 2 bir dakika. Efendim. Bir dakika geliyorum. Tamam gelmişim. Başlayalım o zaman. 1, 2, 3. Kız. Yay! Şöyle hepsini 3 alıyoruz. Neden 3 alıyoruz? Onun en sevdiği şey 3 ve Hesna animasyonu da görüşürüz oldu. Hadi bakalım daha dursun böyle. Sonra ne olsun sonra? İkonu seçemiyoruz bu arada. Saça geçelim o zaman. Ay çok iğrenç oluyor ya. Ay bu ne? Ya <laughs> kız olmadı. Esna çok kötü oldu ya. Alır. Esna seninki erkek çıktı galiba. Ama şimdi kız oldu. Ama bu ne ya? Şu olmasın ya. Çok kötü gözüktürüyor. Evet, bunu canım arkadaşım yapacağım. Sonra kendimkileri karşılaştıracağım. Kendime kaç vereceğim. Heso'nunkine kaç vereceğim bilmiyorum. Evet. Çok saç rengi pardon. 3 burası. Esna seninki mavi çıkacak. 3 tekrardan burası. Evet. Ay Esna'nınki benim daha güzel oluyor. Dur. Şurasının hemen aynen. Tahmin edebiliyorum. <laughs> Evet 3 kesin arkadaşlar çok kısa oldu. Özür dilerim kanki. Sen bunu yapıştık kesin. İğrenç oldu. Şimdi bundan devam ediyoruz. 6 3. Şunlar da 3. Şu 3. Bu sayılmadığı için arkadaşlar. Sayısı mı lan? Ondan bu oluyor. Tamam sayısı. Kıyafet 43 ne? Ne güzel be. Ama etekli. <laughs> 1, 2, 3. Buna denk geliyor. Şu an denk geliyor. Şuna. Burası zaten olmadı. Etekli en baştan başlayacağım. Şu çünkü benimkinden daha güzel oluyor sanki. Neden? Neden benimki sonraki güzel olmuyor acaba? En son şuradaydık. Şuraya geçmişiz. Tamam.
Sonra şunu şuradan geçeceğim. Orada neden oradan başlamadı diyeceksiniz ki bilmiyorum. Bilmiyorum neden oradan başlamadım. Bu arada renk yok ya. Ben böyle süper. Tamam. Mesela keşke sana şu çıksaymışım ya. 8 ama bu. Mesela sana bunu sen şapka tak. Ne diyorum ben ya. Ben şapka takmayı sevmezsin. Sana kulaklık. Aynen kulaklık olsun. Yani yine renk. 1, 2, 3. En baştan başlasın. Bu sefer bunu alacağım. Şöyle olsun. Güzel oldu. Şimdi sen elinden ne tutacaksın? Sen de kılıç tutuyorsun. Allah'ım biz niye kılıç tutuyoruz ya? Samuray Cenk gibi. Bütün şeyler gibi. Her neyse. Benim yanım. Evet, Heso'nunki de böyle oldu. Şimdi kendiminkine ve onunkine kaç puan veriyorum? Ona bakacağız. Bu arada bakalım eksik bir şey. Şunu atladık zaten. Benimki 8 olduğu için sayması vardı. Kız sana da bunu yapalım bir. Ağlama, sen ağlama, seni ağlatmam ben. Ha isim. 1 2 Nasuki. <laughs> Nasuki. 1 2 3. Esna ikimize neden erkek çıktı? Esna sen kızgın oldun. Atlet ne be? Aa, bu da mı seçiliyormuş? Ha, elementi. Kız sen beyazsın sen. Sen star olmalısın. Oo, doğum günü seçebiliyoruz. Ya sen doğum günü kaçtı kız? Unuttum. Neyse 3 yazalım. 3 3. Neyse 3. Nashuki. Buralar kilitli zaten. Aa, tamam. Tamam. Şimdi kendimkine geçeceğim. Kendimkini de şu ikisini ayarlayacağım. Evet, kendimkini gördüğünüz gibi 8 1 2 bir dakika. 1 2 3 4 5 6 7 8. Aa, 8 olmuyor. Dur şöyle. Kendime Aa, 8 yok. O zaman 7 veriyorum. Bu yani <laughs> bu kadar. Ben müzisyen ya. Bu tip nasıl müzisyen olabilir? Neyse karşılaştırıyorum. Bu arada arkadaşlar ağzını ayarlamayı unutmuşum. Bunlar zaten 3'te. Yani ağızda 3'te falan. Bunu da göstereyim yani. Neyse geçelim. Ve bilin bakalım ben kendime ne unutmuşum? Şeyi unutmuşum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben neden böyleyim ya?
Evet. Şöyle hediye yapalım. Şimdi Heso'nunkine kaç vereceğim ben? Heso'nunkine 8 veriyorum Allah'ım ya. Heso seninkine 8. Ben kendimkine kaç? Ben kendimkine 5 veriyorum. Ya bu kadar yani bunlar. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay. Yeni serimizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın.